Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Milli Muharip uçağı gören ABD'den Türkiye'ye yok artık dedirtecek teklif canlı yayında açıkladı. Akademisyen Profesör Mesut Hakkı Caşın, Milli Muharip uçağı gören ABD'nin Türkiye'ye karşı yeni bir teklif sunacağını söyledi. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, uçakla ilgili çalışmaların çok hızlı ilerlediğini belirtirken, 2025'te uçması planlanan Milli Muharip uçağın çok önce tamamlanacağını söylemişti. Kotil, Milli Muharip uçağın 2023'te gökyüzünde olacağını duyurmuştu. Akademisyen Profesör Mesut Hakkı Caşın, Milli Muharip uçakla ilgili son gelişmeleri CNN Türk ekranlarında çok çarpıcı bir detayı kamuoyuyla paylaştı. Ahmet Hakan'ın sunduğu Tarafsız Bölge programında açıklamalarda bulunan akademisyen Profesör Mesut Hakkı Caşın, Milli Muharip uçağın ABD'yi yeni plan yapmaya zorlayacağını söyledi. İşte Caşın'ın o açıklamaları. Milli Muharip uçak F-16'dan daha yeteneklidir. Sınıfından en yetenekli uçaklardan bir tanesi bu. ABD, Çin ve Japonya'da bu milli muharip uçağın muadili var. Kendi klasmanında en iyi uçak diyebiliriz. 18 Mart'ta bu uçak hangardan çıkacak. Amerikalılara çok teşekkür ediyorum. ABD bizi sıkıştırdıkça biz hep daha iyisini üretmeye başladık. Benim şahsi görüşüm, şu bu teyyare kalkıp başarımızı gördükten sonra Amerikalılar bize F-35'i verecek. Bize F-35 teklif edecekler. F-16'ları da verecek. Seçimi bekliyorlar. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.